Arkadaşlar bugün iki bin on iki model e, TRENDX e, bir altı dizel aracın normalde doksan beş beygirdi arkadaşlar ama motorun kendi yapısı yüz on beşlikti. Bayi bunu yazılımla kapatmıştı. E, Style ve Titanium'a yüz on beş olarak yazılım yüklüyor bu araca. E, ve biz bunu tekrar orijinal yazılımıyla, stok yazılımıyla yüz on beş beygire çıkartıyoruz arkadaşlar. E, şimdi dijital hız yoktu arkadaşlar bu araçta. Size göstereyim. Şimdi birazdan dijital hızı size göstereceğim. S T logo, çift yol bilgisayarı. Şu an e, gördüğünüz gibi araç bilgisayarı yazıyor. Bundan sonra bir S T logomuz gelecek buraya. Kapatıp açarken e, bunu burada artık göreceğiz arkadaşlar. Beygir yükselttik. Kilitli özellikler var arkadaşlar. Onları yaptık arkadaşlar. Birazdan yazılımla son halini göstereceğim arkadaşlar size. Burada dijital hız gelecek. Dijital hız. Ondan sonra çift yol bilgisayarı. Bunlar gelecek arkadaşlar. Beklemede olun. Arkadaşlar aracın bütün özelliklerini yaptık arkadaşlar. Videonun öncesindeki anlattığım gibi motoru doksan beş beygirden yüz on beş beygire çıkarttık arkadaşlar. Bu zaten araç yüz on beş beygirdi. Parçaları, turbo falan hepsi yüz on beşlikti. Sadece yazılım doksan beşlikti. Yani Titanium Style gibi e, bu da yüz on beş beygir bir araç. E, bunu yazılım olarak kapatıyorlar arkadaşlar. Bir diğer özellik olarak arkadaşlar S T logo, dijital hız, ondan sonra arkadaşlar kronometre, ondan sonra çift yol bilgisayarı eklendi. Alarmı açtık arkadaşlar. Alarmı da gördüğünüz gibi ışık yanar arkadaşlar. Uyarışı. Kapı bir araç tarafından açılırsa bu şekilde alarm devreye girer. Bir diğer özellik, cam süresini kısalttık arkadaşlar. Bu şekilde açma kapamada cam süresini kısa olarak uzun bekletmiyor arkadaşlar. Açarken veya kaparken. Bu şekilde. Hareket halinde otomatik kapı kilitlemesi, ani frende dörtlü yakma, yüz yirmi kilometrede sesli ikaz aktif ettik. Bir diğer özellik olarak S T logoyu gördüğünüz gibi S T logo aktif ettik arkadaşlar. Araca aracı burada dijital hız olarak, çift yol bilgisayarı olarak gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sürücü destekli E S P'den sport modu özelliği. Göstergeyi güncelledik arkadaşlar. Bu şekilde. E S P'yi geri kapatırsınız. Araç kontrolü artık kapatırsanız kontrolü artık araçta olur. Sizden çıkartır. Sport modunda sizde olur aracın kontrolü.
Kronometremiz var. Dijital hız arkadaşlar. Dijital hızımız. Kronometre bu arkadaşlar. Kronometrede gördüğünüz gibi aracı istediğiniz bir yerden bir yere giderken kaç e, sıfırlamayı şu şekilde basılı tuttuğumuzda sıfırlar arkadaşlar kronometre. Başlangıcında orada sayaç bu şekilde sayaç devam eder arkadaşlar. Bir diğer özellik, bu da ortalama hızı gösteriyor arkadaşlar bir yazan. Alttaki de dijital hız arkadaşlar. Bu dijital olarak sizin hızınızı gösterir. Gö- kilometre göstergesini güncelledik. Çok güzel oldu arkadaşlar. Sahibine hayırlı uğurlu olsun. Motoru da yüz on beşlik yaptık arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
İyi günlerde kullansın. Yapmak isteyen arkadaşları bekleriz arkadaşlar. İyi akşamlar. Görüşürüz.